Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar tablet versiyonuna yüklenen üçüncü yazılım bu aktivasyon yapılan. <coughs> Arkadaşlar bu versiyonda rekor modlar var hepsi. Yani bütün işlemcilerin rekor modu var arkadaşlar. Kapanıp açılma, logoda kalma, hiç açılmama gibi arızalar arkadaşlar. Bu logoda kalanları hani çözüyoruz. Kapanıp açılanlar, hiç açılmayanları öbür yazılımlarla falan çözüyoruz. M M C kopyalıyoruz. Boş flash takıyoruz. Üçüncü yazılım bu arkadaşlar. Tablete yüklenen. Şimdi Awox'un burada bir tane smart kartı var arkadaşlar. Bu kartta da rekor mod açıyoruz, kapatıyoruz arkadaşlar. Hiçbir programcılar kullanmadan tablet versiyonuyla arkadaşlar bilgisayar versiyonunun yaptığı işlemler aynı. Yani işte tablet versiyonuyla bilgisayar versiyonunun yaptığı işlemler aynı. Tablet versiyonunu arkadaşlar acemi de kullanır, profesyonel de kullanır, çoluk çocuk da kullanır. Ama bilgisayar versiyonu profesyonel arkadaşlar. Yani profesyonel kullanması lazım. Tablet versiyonunda beş tane e, yazılım var arkadaşlar. Bilgisayar versiyonunda dört tane. Yaptığı işlemler aynı. Tablet versiyonu aldığınız zaman arkadaşlar buradaki Bluetooth modülle birlikte gönderiliyor. Tablet versiyonu sıfır arkadaşlar. Bilgisayar versiyonu yenilenmiş bilgisayara yükleniyor. Şu U S B aparat gönderiliyor aldığınız zaman. Google Drive'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. İster bilgisayar versiyonu alın, <coughs> ister tablet versiyonu alın. Gene aynı arşiv veriliyor, aynısı arkadaşlar. Tablet veya bilgisayar versiyonu aldığınız zaman arkadaşlar bunların size ayrıca dört tane yazılım gönderiliyor. Bunlar M M C'leri hızlı bir şekilde on üç dakikada yazıyorsunuz. İşler sade boot'unu alabiliyorsanız yazılımla boot almayı gösteriyoruz. Boot'unu alıp her işlemcinin arkadaşlar farklı bir tane kart geldiği zaman aynı işlemci ise boot'unu atıp kendi firmanız tam yazılımını da yükleyebiliyorsunuz. Bunlardan biz böyle yaptık arkadaşlar. Bu JTAG için. Bakın böyle var. Bunların aynı, bunları kendiniz alıyorsunuz. Biz göndermiyoruz. İster JTAG yapın, ister arkadaşlar soket takın böyle. Bunları kendiniz alıyorsunuz. Bilgisini veriyoruz. Yazılımlarını arkadaşlar bu başka amaç için kullanıyor bunlar zaten. Bu da öyle. Bakın. Bunları biz kendimiz yaptık. Bunları satmıyoruz arkadaşlar. Bazen bize soruyorlar işte satıyorsunuz bu ara. Kesinlikle satmıyoruz arkadaşlar. Bizi satıyorsunuz diye aramayın. Ee, biz sattığımız şeyler belli.
Biz yapılan bir şey, kendimizin yaptığı bir şeyi satmıyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar da öyle. Bunların da bilgisini veriyoruz arkadaşlar. Bunlar da şu üçü, bunlar yavaş arkadaşlar. Yani hani hata vermiyor mu? R T sekiz dokuz gibi alıyor ama yavaş. Çok yavaş arkadaşlar. Normal programlacılar gibi kopyalı. Soketi takın. İster JTAG yapın. İster soket modunda arkadaşlar kullanın. İster JTAG modunda. Bunun da yazılımını talep ederseniz veriyoruz arkadaşlar. Ayrı bunun yazılımı. T I C O M programlamak için, yani paneldeki kısa devreyi ayarlamak, onun yazılımını talep ederseniz onu da veriyoruz arkadaşlar. Alanlara, talep edenlere veriyoruz. Burada arkadaşlar E J C T programından kullandığımız açık kaynak aparatın yazılımını da veriyoruz arkadaşlar. Bunu da geçen videosunu E J C T'nin yazılımını kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun cihazın bilgisini de veriyoruz. Bu da öyle arkadaşlar. Bunun da bilgisini veriyoruz. Bunda da arkadaşlar bütün rekor modlar var. Enerjiyi kesiyoruz. Konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz arkadaşlar. İşlemcide durmasını bekliyoruz. Şu anda işlemcide durdu arkadaşlar. Ağustos'unda. Durduktan sonra rekor modu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi rekor modda üç reset. Tablet versiyonu, bilgisayar versiyonu arkadaşlar. Cuma günü fiyatlarımızda artış olacak. Hani söyledik geçenki videolarda. Şu an tablet versiyonu yirmi beş bin lira. Bilgisayar versiyonu otuz arkadaşlar. Bunlar da beşer lira zam gelecek tablet versiyonuna da bilgisayar versiyonuna da arkadaşlar. Şu, girmedi bir saniye. Enerji takıyoruz. Bir daha durduralım. <coughs> Ha, durdurdu işlemcide. M T L sekiz seksen altıymış arkadaşlar. üçe basıyoruz. Reset'e basıyoruz. üç reset miydi? Evet.
Gene girmedi. Bir saniye ya, yanlış bastık gene. İşlemci de durduruyoruz. Dur. Bağlantı kesildi arkadaşlar. Bir saniye. Enerji takıyoruz. İşlemci de durdurdu. Recover mode'a basıyoruz arkadaşlar. MediaTek. Şey pardon, iki miydi bu ya? Ha, iki reset olacak. Heh. Açtı arkadaşlar. Nerede bunun kumandası ya? Bu kumanda değil bunun, bir saniye. Factory reset. Sonra power off'a basıyoruz. <coughs> Üçüncü profesyonel yazılım da bu arkadaşlar, tablet versiyonuyla. İster bilgisayar versiyonu alın arkadaşlar, İster tablet versiyonunu alın. Yaptığı işlemler aynı. Bilgisayar versiyonu profesyonel arkadaşlar. Hani bu önceden programlayıcı kullanan ustalarımız bu işi çözer. Hani bu işe yeni başlayan da arkadaşlar tablet versiyonu tam onlara göre, dediğim gibi hem profesyonel hem acemi arkadaşlar. Kendini geliştiren, bu işlere yatırım yapan kazanır arkadaşlar. Zaten tablet versiyonu veya bilgisayar vereceğiniz parayı arkadaşlar, bilmiyorum, işinize göre orada hani yerlere göre değişiyor ama e, fiyatlar arkadaşlar, zaten kartlar pahalı. Böyle bir kart internette almaya kalksan zaten dört bin lira nedir? En kötü dört bin liradır, beş bin liradır, üç bin liradır, dört bin liradır. Al kendin yap, kendin kazan. Herkes kendi bilir arkadaşlar. Profesyonel çalışırsa kazanır. Herkese hayırlı işler. Almak isteyen arkadaşlar Cuma gün dediğim gibi beşer bin lira zam yapılıyor. yirmi beş tablet versiyonu otuz olacak. Bilgisayar versiyonu da otuz beş olacak arkadaşlar. Almak isteyen alır. Herkese hayırlı işler.